Gündem Fenerbahçe'desiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemenizi rica ediyorum. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Çünkü Fenerbahçe büyük bir camia, çok büyük bir camia. Türkiye sınırlarını sığdırılamayacak büyüklükte ve dünyanın en büyük on altıncı takımı olduğunu benden işitmiştiniz. Taraftar nezdinde taraftar sayısı ölçü alındığı zaman ki en büyük takım da Manchester United. Şimdi gündemimizde Fenerbahçe varken tabii ki boş geçmeyeceğiz, konuşacağız. Her güne bir Fenerbahçe videosu alışkanlığımız sürecek. Bazı arkadaşlarımızın güzel yorumları var. Diyorlar ki başlık farklı, içerik farklı oluyor. İşte biz gazeteciler kimi zaman bunu yaparız. Niye dersiniz? Videomuz izlensin isteriz. Sizi içine çekmeye çalışırız. Bunları yaparız. Ama diğer taraftan tabii ki Fenerbahçe'yi konuşmak da ayrı bir keyiftir. Dünyanın, bakın, dünyada görül eşi benzeri görülmemiş bir durum. O da nedir? Siz on yıl şampiyon olamayacaksınız ama taraftar kitlenizden bir tane eksilmeyecek. Haberi de üzerine koyacaksınız. Yani Z kuşağı geldikçe Fenerbahçeliler eksilme yaşamıyor. İstatistikler bunu gösteriyor. Ve koyu Fenerbahçe taraftarının ne kadar fanatik olduğunu, sevgi dolu olduğunu gayet iyi biliyorum arkadaşlar. Çevremde çok sayıda Fenerbahçeliler var. Evet, Fenerbahçe'de neler oluyor? Talisca Galatasaray'a mı gidiyor? Fenerbahçe bugün Atletico Bilbao ile oynayacak. Nelere dikkat etmesi lazım? Neden Mourinho hala bu kadar gamsız diyen taraftarlar da var. Ve onunla ilgili de artı yorumlar söz konusu. Takımdan ayrılacaklar var. Fenerbahçe devre arası Fred'in yerine onu getirecek ve Fred'le yollar ayrılacak. Benzeri bazı durumlar da var. İç transfer gelişmeleri de söz konusu. Hemen başlayalım. Avrupa Ligi'nde ikinci sırada bulunan Atletico Bilbao ile bugün saat on sekiz otuzda karşı karşıya gelecek. Bazı oyunculara gelen teklifler de var arkadaşlar. Artık bitti, Kadıköy'ün yeni boğası o olacaktı diyerek şu şeye Atletico Bilbao maçına hızlı bir şekilde giriş yapalım. Fenerbahçe'nin dengesiz bir takım olduğunu gördük. Zamanla bunu gördük. Avrupa'da kaybeder, ligde kazanır, ligde kaybeder, Avrupa'da kazanır ve bu maçı da kazanacağını düşünüyorum. İki derbi kaybı var. Yönetim Mourinho'nun arkasında olduğunu bir kez daha duyurdu. Şayet yerli teknik direktör olsaydı durur muydu sorusu da peşi sıra gelmiyor değil. İsmail Kartal nöbetçi teknik direktör olarak hala bir köşede bekliyor. Ve sorular var. Özellikle Beşiktaş maçında Osayi dururken neden Mert Müldür? Kötü Oğuz Aydın neden doksan dakika oynatıldı? Fred ısrarı neden, neden, neden? İşte nedenlerle dolu sorular geldi. Sanırım, yani öyle düşünüyorum. Atletico Bilbao maçında düşünerek olsa gerek Beşiktaş maçını hafife alan Mourinho oldu. Fakat bu hafife alması ki öyleyse pahalıya mal oldu. sekiz ikili mücadelenin altısını kaybeden Oğuz Aydın'ı izlemeye gelen Everton yetkilileri vardı ve olumsuz rapor bildirdiler. Fakat yine de izlemeye devam edeceklerini belirten İngiliz basını söz konusu oldu. Yani o maçı al, kahraman ol arkadaşlar. İki maç güzel oynadın.
En önemli karşılaşmada sos verdin olmaz. Futbolcu dengeyi sağlamalı. Bir öyle, bir iyi, bir kötü olmaz. Şimdi benzeri durum Cengiz'de de yaşanılıyor. Ne oldu bu Cengiz'e? Yani yetenekli mi? Evet, yetenekli. İyi futbolcuyken ne oldu arkasında bilmediğimiz neler var? Neden futboldan bu kadar koptu dediğimiz Cengiz'e Fransızlar talip. Özellikle Nans'ta talip oldu. Lille'de devre arası Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Yani menajeri şu anda kulübe teklif getiremiyor. Getirmiyor daha doğrusu. Çünkü teklif yok, sadece sözel görüşmeleri var. Ve Fransızların iddia ettiği haberleri menajeri de doğruluyor. Zaten Nans'la görüşlerini biliyorduk. Lille'in de potansiyel takımlardan biri olduğunu daha evvelden de biliyorduk. Oğuz Aydın'ı biraz eleştirmek istiyorum. Osayi Samuel belli ki kalmayacak ve bu yüzdendir de oynatılmadığını düşünüyorum. Fakat Oğuz Aydın, yani bu maçın kahramanı olacak dediğimiz futbolcuya ne olduysa bir anda heyecanlanma arkadaşlar. Eli ayağı birbirine dolandı. Öyle gördüm. sekiz ikili mücadelenin altısını kaybeden Oğuz Aydın'ı erken mi övdük sorusunu da sorabiliriz. Ya da kendimizi eleştirebiliriz. Fenerbahçe İrfan Can'la üç yıllık imzalayacak olduğu haberini ilk ben duyurmuştum ve video eşliğinde bu imza atılacak, devre arası e, imzalar atıldıktan sonra videoda yayına verilecek. Tadic belirsizliği devam ediyor. Tadic kalmak istiyor fakat Tadic'in kalmak istemesini karşılığında Fenerbahçe şu anda bekliyor. Yani oyuncu hakkında henüz bir karar vermiş değiller. Kalsa da gitsin, çünkü bir tarafta Dzeko, diğer tarafta Tadic ki yaşlı iki futbolcuyla sahaya çıktığı zaman ön alan baskısında sıkıntı yaşıyorlar. Osayi dediğim gibi gidecek gibi, babası İstanbul'u çok sevdiğini söylese de Fenerbahçe'nin teklifine yanaşmıyor. Olursa bir gelişme aktaracağız. Bana kalırsa atletik iyi bir futbolcu, kendince Fenerbahçe'ye ceza kesiyor. Evet arkadaşlar, Fred ayrılacak, onu belirttiler. Bunun yanı sıra devre arası gönderilecek olan yerli ve yabancı futbolcular olacak. Hatta ismini unuttuğunuz dahi isimler ortaya çıkacak ve gönderilecek arkadaşlar. Cengiz hakkında daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece Fenerbahçe iyi bir kazık oldu. on beş milyon euroluk bir kazık ve artı dört milyon euro da maaş alıyor. Devre arası gidişi, ayrılışı Fenerbahçe için bir hayli kıymetli. Fiorentina Szymański için derbiye adam göndermişti ama altmış yedi oyuna girmesinden dolayı yeterli gözükmedi. Bu zaman yeterli gözükmediği için yeniden takiplerini sürdüreceklerini belirten İtalyan basını oldu. Szymański göz hapsinde, böyle söyleyelim. Ve Bilbao maçına gelelim. En başta kuracaktım bu cümleleri ama şimdi kurayım, sonrasında Talisca'ya geleceğim. Bilbao dört iki üç bir sisteminde oynayan takım. Geçiş hücumlarında oldukça iyiler. Ofansif anlamda pres yapıyorlar. Bakın biraz top ayağınızda oyaladığınız zaman tak bir baskıyla karşılaşabilirsiniz. Bu baskıyı görebilirsiniz. Yani potansiyel bir takım olduğunu söyleyebilirim. Sancet, Williams, Paredes ve Berargazi gibi dikkat edilmesi gereken isimleri de var. Böyle kilit adamları var. Her takımda olur. Onlarda da var ve Fenerbahçe'de de var. Tabii ki onlar da Fenerbahçe'ye bir takım önlemler alacaklar. Almak zorundalar. Unutmayın, futbolda pası atan değil son vuruşu yapan daha önemlidir. Niye bunu söyledim? Çünkü Goller konusunda daha çok isimler öne çıkıyor ama işte bu arka plandaki kahramanları hep unutuyoruz. Umarım bu karşılaşmada arka plandaki o sessiz oyuncular sahneye çıkmış olur. Ve bir haberim daha olacak ki benim için çok önemli. En-Nesyri'den bir ayrılık olur mu diye sorduğumda şu cevabı aldım. İstediğimiz rakam gelirse, bu istediğiniz rakam nedir diye sorduğumda cevap vermeyen Fenerbahçeli dostum, idareci dostum oldu. Fakat kırk milyon euro bulursa ki bu rakamda çılgın bir rakam olduğu takdirde En-Nesyri'den çıkacaklar. En-Nesyri'den çıktıktan sonra da santrafor bakacaklar. Fakat Talisca konusunda Galatasaray'ın girişimi oldu ve Talisca'nın menajeriyle kontağa geçtiler. Şu anda Talisca transferini gerçekleştirmek için Okan Buruk'un kararını bekliyorlar. Ama Okan Buruk evet der mi? Mesela Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a geldiğini düşünürseniz Sergen Yalçın o rakamlara hayır derim demişti. Teknik direktör olmadan evvel ki olacağı için söylüyorum. Ama tahmin ediyorum Okan Buruk Talisca'nın istediği rakam konusunda sıkıntı yaşıyor. Futbolcunun kalitesi konusunda değil. Onlarda da bir Mertens ve Kerem Demirbay sıkıntısı var. Mertens sezon sonu itibariyle futbolu bırakacak. Onun için dinamik bir on numaraya ihtiyaçları var. Dinam, bu isim de Talisca olabilir mi? Fenerbahçe bu konuda epey yol almıştı. Sonrasını henüz öğrenemedik. Yani iş oldu bittiye getirilecekti ama bir anda neden böyle oldu? Bunu da araştırmak gerekiyor. Sadece Galatasaray dostlarımdan edindiğim bilgiydi. Son olarak Arjantinler haberin adını koydu ve dediler ki Fenerbahçe Medina'yı kadrosuna katıyor, katacak ve on üç Ocak'ta ilk transferi olarak açıklayacak. Ama diğer taraftan Brezilyalı futbolcusu Fred'den de yollarını ayıracak, Fred'i satacaklar ve Fred'in yeni adresinde Arabistan olduğunu ifade ettiler ama başka takımlarda, başka ülkelerde olabilir diye de eklemeler yaptılar. Ancak arkadaşlar bakıyoruz bu sezon Fred ne oldu? Geçen sezonun en dinamik, en iyi futbolcusu neden yokları oynuyor? Bu soruyu sormak lazım ve Fred'e de sormak lazım. Ki soruyorlardır da ne olduğunu ben anlayabilmiş değilim ama bu şekilde Fenerbahçe'de olmaz. Allah'tan Fenerbahçe Amrabat transferini yaptı. Bu konuda en azından sıkıntıları minimuma indirdi. Fakat Medina'nın gelişiyle birlikte ayrılacak olan Fred olacak. Böyle ifadeler kullandılar. Şimdi mantıklı olarak baktığımız zaman da Fenerbahçe'nin çıkması gerektiği yabancılar olacak ki yeni yabancıları kadrosuna katabilsin. Evet, şu anda artı iki deler, iki yabancı transferi yapabilirler ama gayet iyi bildiğim bir şey varsa Archie Brown'u resmen isteyen Mourinho olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Noktalamadan evvel bilmeyenler için söyleyeyim. Archie Brown kimdir? Fenerbahçe teknik direktörünün uzun zamandır istediği ama rakamı da çift hanelilerde olduğundan dolayı transferini gerçekleştiremediği isimde. Hem sol stoper hem de sol bekte oynayabiliyor. Ancak dediğim gibi çift hanelerde olması koşul nedeniyle gerçekleşmeyen transfer olmuştu. Yine aynı şekilde olursa Fenerbahçe bu transferden de vazgeçebilir diyerek videomu bu sefer burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.